Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Efendim nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz. Kardeşlerim birazdan detaylarını sizlerle paylaşacağım konu. Evet, şaka gibi gelecek sizlere ama şaka değil. Nedir konumuz? Tabii ki açık lise ve yüz yüze sınav kararının devam etmesi. Yani beş altı Aralık'taki sınavın yüz yüze okullarda yapılacağı yönündeki kararın halen daha devam etmesi. Özellikle bugün gün içerisinde açıklama bekledim. Belki dedim bir ihtimal iptal olur ama hayır. Tam tersi mesajlar geldi. Sınavın beş altı Aralık'ta yapılacağı yönünde. Peki konuyu birlikte bir analiz edelim. Konunun ciddiyetinin bir kez daha biz farkına varalım. Özellikle dün akşam Sağlık Bakanımızın değinmiş olduğu konular. Vaka sayıları, hasta sayıları, vefat eden sayılar. Dün akşam çok önemli bir konu vardı ki ilk defa dün akşam paylaşıldı bu bilgi. Vaka sayısı. Yani testi pozitif çıkan kişi sayısı yirmi sekiz binlerdeydi kardeşlerim. yirmi sekiz bin. Yani hasta sayısı şimdi bize her akşam nasıl paylaşılıyordu? İşte altı bin, altı bin sekiz yüz değil mi? Biz bu kadar biliyorduk. Ama pozitif çıkan, yani hasta semptomu göstermeyip de pozitif çıkan sayı yirmi sekiz bin. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Ne kadar yayıldığını gösteren bir rakam. Ve bu rakam bir günlük rakam. Ve işte test sayısının yakında iki yüz bine çıkarılacağı bilgiler. Konu bu kadar hassas iken, konu bu kadar ciddiyken, hayati önem taşırken ve e, okullara ara vermişken, değil mi? Kapattık, yıl sonuna kadar okullar kapatıldı. İşte örgündeki sınavlar iptal edildi. Üniversite sınavları iptal edildi. Değil mi? İşte online sınavlar yapılması. Peki açık lise sınavının yapılma kararındaki ısrarının nedeni nedir? Şunu asla söylemiyorum. Sınavı iptal edin demiyorum. Peki ben ne söylüyorum? Ben çok öncelerden beri tekrar ettiğim, bu sınav online olmalıydı. Bu sınav online olma yönünde karar alınmalıydı. Peki çok geç oldu. Bu saatten sonra alınmaz online. O zaman bu kardeşlerimizin otuz beş kredini, kredisini verin Sayın Bakanım. Ya bu sınav online olmalıydı ya da olmuyor. Madem geçti, bu kardeşlerimizin otuz beş kredisini verin Sayın Bakanım. İlk otuz beş kredi verildiği dönemdeki vaka sayılarından daha çok zor bir durumdayız. Yani dönem olarak kıyaslayalım. E, o Eylül ayını, Eylül ayındaki vaka sayılarıyla bugünkü vaka sayılarını bir kıyaslayalım. Çünkü o dönemde neden otuz beş kredi verilmişti? İşte yayılmasın, ne yapalım, tedbir alalım, sınavı, sınavı yapmayalım. Herkese otuz beş kredi verelim. Değil mi?
Şimdi o dönemle bu dönemin vaka sayılarını bir karşılaştıralım. Hasta sayılarını, vefat eden sayılarını bir karşılaştıralım. Hangi dönem daha ciddi önem, ehemmiyet taşıyor? Birlikte bakalım, birlikte analiz edelim. Sevgili kardeşlerim, sevgili açık liseli kardeşlerim, yazıyorsunuz bana. Mesajlarınızı okurken inanın üzülerek okuyorum. Benim de canım yanıyor. Feryatlarınızı anlayabiliyorum. Ama maalesef, maalesef ki şu benim kanalımın haricinde hiçbir kanal bu konuyu gündeme getirmedi. Defaatle ben bunun online yapılması yönünde söylememe rağmen sürekli başka diğer kanallardan izlemişsiniz, belki görmüşsünüzdür. Online olmaz, vakit mi kaldı? Kalmadı. Hadi geçmiş olsun. Bu kadar insanı, bu kadar insanı o okulun içine sokun. Bakın bakalım o vaka sayıları nerelere gidiyor. Tekrar ediyorum, dün akşamki yayınlanan vaka, yani testi pozitif çıkan kişi sayısı yirmi sekiz bin idi. Peki sınav günü geldiğinde testi pozitif çıkmış olan kişiler de sınava girecek. İşte fibrilasyon ekipleri onları alacak, başka salonlara götürecek de. Ya bu kadar kişiyi siz nasıl karantina altında takip edip de sınava sokacaksınız? Bu kadar kişiyi, üç milyona yakın öğrenciden bahsediliyor. Bunun ne kadar Covid'li olacak, ne kadar Covid'siz olacak? Yolda izle, giderken gelirken o sınavlarda, o salonlarda ve inanılmaz derecede artmış durumda. Şu anda dünyada beşinci sıradayız. beşinci farkında mısınız? Şu anda dünyada e, Covid on dokuz test pozitif çıkan, bu hastalığa yakalanan beşinci sıradaki ülkedeyiz. Durum bu kadar ciddi, durum bu kadar vahim. Peki çözüm ne? Çözüm asla ve asla bu sınavın yüz yüze yapılması değil. Bir defa onu söyleyeyim. Bu sınavın yüz yüze yapılması bence büyük bir hatadır. Sağlık Bakanlığımızı hiç mi dinlemiyoruz, hiç mi takip etmiyoruz? Kalabalığa gelmeyin. İşte tedbirler alınacak, önlemler alınacak. Ya bunun tedbiri, önlemi alınmıyor be kardeşim. Bunun sınav ortamında bunun tedbiri, önlemi alınamıyor, alınamadığını da gördük. Bunun neyin ted-, bu, bunun tedbiri sosyal mesafe. Doğru mu? Defaatle söyledik. Dedik ki bu sınav online yapılsın. Kimse bize kulak asmadı. Hiç kimse bizi hak vermedi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın altyapısı mı olurmuş? Yok efendim, ha şunu söylüyorum. Şu anda yine söylüyorum. Bu sınav online yapılmalı. Bu kadar kardeşim adına söylüyorum ben bunları. Bu sınav online yapılmalı. E şimdi deniliyor ki vakit mi kaldı? Bu saatten sonra online sınav yapmak. Günaydın. Hepinize günaydın. E bu kadar kişinin vebali ne olacak? Bu kadar insanın vebalini kim alacak? Ha ben şunu demiyorum. Bu sınav e, iptal edilsin de demiyorum. Bu çözüm değil ki. Çözüm bu olsa hemen iptal edin. Çünkü Et, iptal ettikten sonraki günlerin ne kadar vaka çıkacağını kimse bilemiyor, kimse öngöremiyor ki. Bu sınavın yapılma yolu, yöntemi online sınavda. Geçti mi vakit? Peki o zaman bu vatandaşların, bu öğrenci kardeşlerimin otuz beş kredini verin Sayın Bakanım. Neye dayanarak söylüyorum? Eylül ayındaki vermiş olduğunuz otuz beş kredideki vaka sayılarıyla bugünü bir kıyaslayalım. Hangisi daha vahim durumda bir bakalım. Bu sınavı yapmak mı daha ehemmiyetli yoksa otuz beş krediyi vermek mi daha ehemmiyetli? Takdiri sizlere bırakıyorum. Ama ben inanıyorum ki yani bu gidişat sınavın yapılmasına hiç uygun bir gidişat değil. Hiç değil. Öğrenci kardeşlerimiz yazıyorlar. Hocam biz bu kafayla, biz bu endişeyle, bu korkuyla bu sınava nasıl gireceğiz? Nasıl yapacağız? Zor. Allah cümlenizin, cümlemizin yardımcısı olsun. İnşallah Milli Eğitim Bakanlığımız, bana göre bu bir yanlıştır. Bu sınavın yapılması yanlıştır. İnşallah bu yanlıştan dönülür ve bu sınav yüz yüze yapılmaz diye temennimi buradan paylaşıyorum. Ee, bu akşam bilmiyorum, belki saat yirmi birden sonra bir canlı yayında yine bir araya geliriz. Yine bir istişarede bulunuruz. Bu arada yapmış olduğunuz yorumların hepsini okuyorum kardeşlerim. Samimi söylüyorum. Yani sizin e, telaşenizi, sizin e, endişenizi en içten bir şekilde paylaşıyorum. Elimden geldiğince de bunları yaymaya çalışıyorum. Ama benim de gücüm kuvvetim bir yere kadar. Sesim bu kadar çıkıyor. Kanalımın gücü kuvveti belli. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.